Şimdi tabii Tahkim Kurulu yeni bir kurum değil. Tahkim Kurulu epeydir 5684 sayılı yasayla beraber kurulmuş. Şu anda Türkiye'de faaliyette bulunan ve önemli işlevleri olan bir kurum. Biliyorsunuz 40 bin liraya kadar uyuşmazlıklarda direkt verdiği karar bağlayıcı. 40 bin liraya aşan kararlarda vermiş olduğu, 40 bin liraya aşanlarda ise vermiş olduğu kararlar tek bir üst mahkemeye bağlı olarak değişkenlik arz edebiliyor. Ama ciddi bir mahkemelerin yargının yükünü ciddi şekilde hafifleten çok önemli bir kurum. Bugüne kadar da çok ciddi görevler yaptı. Şu an tabii 5684 sayılı yasa Temmuz ayında çıkmıştı. 2007 yılında. O günden bugüne bir takım değişiklikler oldu. Hepimizin bildiği üzere 2020 yılında yapılan değişikliklerle Sigorta Sektörü Hazine ve Maliye Bakanlığı yerine bağımsız olan Sigorta Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na bağlandı. Dolayısıyla bu tür bütün bağlı kurullarda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı kurullarda doğaldır ki bu şekilde yavaş yavaş Sigorta Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na bağlanıyor. Aslında bu işin özü buradan kaynaklı. Çok fazla sigorta şirketlerinde ve biz aracılarda çok fazla bir değişiklik olmayacaktır. İşlevselliğinde de çok fazla değişiklik olmayacaktır. Ana hatlarıyla zaten bu yönetmeliğin yayınlanmasının asıl nedeni bağlı kuruluşun belirlenmesi. Zaten bir takım kriterleri vardı. Burada hakemlik ve buna bağlı iş ve işlemler yapacakların. Onlarda da bir takım değişiklikler olmuş. İşte üst mahkemelerde, yargıda görev yapanların belli bir süre sonra buraya otomatikman emekliliklerinden sonra belli bir göstergeye bağlı çalışanların buraya otomatikman girip hakemlik ve itiraz kurulu üyeliği yapabilmesiyle ilgili bazı çerçevede belirlenmiş oldu.
Levent Bey, şunu da sormak istiyorum. Burada özellikle denetleme konusunda önceki sistemde eksiklikler mi vardı? O yüzden mi böyle bir değişiklik yapıldı?
Hayır. Yasa 5684 sayılı yasaya atfen çıkmıştı ve bu yasa gereği de Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlıydı. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı yerine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 2020 yılında çıkan Sigorta Düzenleme Denetleme Kurulu şu an sektörün üst icra makamı.